Yeah. Ölüyor Gazzede çocuklar sessizce. Bütün insanlık bildiğin duygusuz ve hissizce. Anlatılanların hepsi yalan, hepsi bir bilmece. Yaşamak için çaba harcamak yıllardır bir tekerleme. Zor muydu yüzlerini güldürmek şekerle? Bu nasıl bir acı, ne zaman geçer be? Kaç çocuk gözyaşı sizi güldürür be? Melek oldu birçoğu cennette. Nasıl bir ortam ya bu Mezopotamya? Hep kaktüs, hep bomba. Yetiştirmiyorlar hiç renkli papatya. Yanılıyorsunuz, sizin değil, Tanrı'nın bahçesi bu dünya. Yarım kalan çocukluklar oyuncaklarıyla rüyada. Hiç ümit kalmadı insanlıkta. Kötülük işlemiş bedenlerinize, ruhlarınız hastalıkta.